Ne yarışı bu?
Cezalı yarış.
Kendi aramızda cezalı yarışa giriyoruz.
Şu arkadaki, arkadaki bir dakika aynı anda konuşmayalım.
Biz de öyle kafamıza göre takılıyoruz.
Şu arkadaki sarılı yine Esra Erol'a katılmış. Saça bak.
Ya beğenmedin mi?
Ne yapıyorsun kız? Kaynanam sensin, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oturuyorum. Beğenmedin mi saçımı?
Kaynanam sensin, ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Nerede? Ni- Nihat Doğan nerede?
Burada burada.
Geldi.
Az önce bir şey söyleyeceğim. Aynı anda konuşmayalım. Artık öğrenin. Bir şey söyleyeceğim size. Az önce bir tane kız yayını aldım. Dedi ki bir erkekte dedim neye dikkat ediyorsun? Neye önem veriyorsun dedim. Üç şey saydı. Bir, birazcık tipi olsun. Birazcık karakteri olsun ve kesinlikle fakir olmasın dedi.
Evet.
Üstü başı da çok açık saçıktı. Ben de dedim ki e, ben de saydım saydım ve götü başı açık olmayacak dedim. Gitti sonra. Şimdi siz dürüstçe söyleyin. Çok fakir ama çok düzgün, böyle yürekli bir çocuk. Delikanlı gibi söyleyin bak ama.
Tamam.
Tamam.
Önemli mi değil mi parası? Doğru söyleyin.
Değil.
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 Kesinlikle.
Kesinlikle değil.
Değil.
Aranızdan biri konuşmadı.
Ama, ama bir dakika.
<laughs>
Hep, bir dur ya.
Bak böyle oldu böyle. Değil, değil, değil. Dur, dur.
Ama bir dakika. Hep beraber konuşmayın. Sizin susmanızı bekledim. Ben zaten nişanlıyım.
Evet.
Bana göre de değil. Ve benim nişanlı çok zengin bir insan değil zaten.
Asker ya. Nasıl para, para var?
Ya oğlum niye ayrıntı veriyorsun?
Ya sarılı. Lan sen herkesin parasını hesap ediyorsun. Sana ne lan? Ne biçim bir karı? Geçen de bana diyor ki sana sekiz tane spor araba attılar diyor. Hesaplamış. Ya sana ne be?
Hesaplıyorum. Çok hoşuma gidiyor ya. Bana gelmiyor ama hoşuma gidiyor hesaplamak.
Ya, <laughs> ya sana atıyorsam. <laughs> Nihat Doğan söyle bakayım.
Sen bana at aynen.
Söyle, doğru söyle ama.
Neyi söyleyeceğim?
Nihat Doğan dedim. Nihat Doğan
Hı hı.
Ha
solcu.
Ha.
efendim.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle adam gibi adam olsun, gerisi önemli değil.
Peki çok zengin. İnanılmaz zengin. yüz elli trilyonu var ama inanılmaz kötü huyu var. Devamlı ishal. Çok pislik bir herif.
Ay.
Bak arkadaki böyle
Asla istemem.
İster mi?
yaptı. Arkadaki böyle yaptı böyle.
Hayır, ben sana yapmadım. <laughs> Ben şey hediye attılar da ben ona kalp yaptım.
Kalp yapmış.
Ha, bana böyle yapıyorsun sandım.
Kalp yaptım. Yok yok kanka sana yapmadım.
Böyle yaptın bana. Bana öyle yaptın gibi geldi.
Kalp yapmış.
Ha.
Kalp yaptım. Hediye attılar da onlara yaptım.
Peki şimdi dördünüz de bana aşıksınız diyelim. Nişanlı hariç hadi üçünüz. Nişanlıyı saymıyorum.
Mesela.
Üçünüz.
Mesela yani.
Yok gerçek.
Teşekkürler.
Üçünüz de bana aşıksınız. Aynı evde yaşıyorsunuz.
Tamam.
Beni elde etmek için ne yaparsınız birbirinize?
Ben hiçbir şey yapmam.
O bana gelir zaten diyor. <laughs> Bir şey söyleyeyim. Çiğdem ne yapar biliyor musun? Sana gelen hediyeleri hesaplar. Der ki okey.
Aynen öyle. Ne yaparsınız? Doğru söyleyin mesela. Beni elde etmek için üçünüz.
Ben gerçekten bir şey yapmam.
Ben de yapmam. Ha Murat Boz olsaydı.
Hadi Murat Boz de. Hayali olarak.
Yok şaka yapıyorum kanka.
Niye benim Murat Boz'dan bir farkım mı var?
Onur bizden malzeme çıkmıyor sana ya.
<laughs>
Ha bir dakika, ben Murat Boz'dan aşağı mıyım tip olarak yani?
Yok hayır.
Yok estağfurullah.
Estağfurullah.
Benim ona karşı bir
O biraz Murat Boz.
Ne gülüyorsun Mert?
hayranlığım var ya o yüzden.
Ne?
Benim ona karşı bir hayranlığım var ya o yüzden.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Ya hayır ya.
Yapıyor bu sporu.
Helal olsun. Ya ben Murat Boz'dan olduğumu biliyorum tabii.
Yani çok sevdiğimiz biri diye onu düzeltirsek onun için yaparız herhalde bir şeyler ya. Yapmaz mı?
Peki.
Yani sev...
Kızlar. Kızlar.
Evet.
Size başarılar diliyorum hayatınızda.
Olmuyor ya.
Niye?
Başarı bize gelmiyor.
Gelir gelir.
Biz bahtı kara insanlarız.
Sabredin. Sabredin. Mutlaka gelir. Hepinizi öpüyorum.
Mert yanında mı?
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Ne? Biri bir şey sordu. Ne?
Mert yanında mı?
Mert gel.
<laughs> İki dakika sohbet edelim.
Songül Karlı soruyor. Songül Karlı sana göz koymuş. Bak.
Son yukarılı.
Merhaba.
Mert ne haber?
İyiyim.
Merhaba.
Koltuk altına bir deodorant sık ya.
Ne haber?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bir göreyim dedim seni.
İyi yaptın. İyi yaptın.
<laughs> Yaptı.
Parayla çok bozma ama deli olursun.
Tamam.
Tamam otur.
Efendim?
Otur tamam.
Benimle çok kafayı bozma, deli olursun dedi.
Kesinlikle tipim değilsin Mert.
Hep koltuk altı koktu burnuma ya.
<laughs> İğrenç.
Ama sıkar bir insan evde de sık oğlum. Tamam evde biz bizeyiz. Pislik içinde evet.
Bize Mert'ten bir deodorant yolluyoruz, hediyemiz olsun.
Sık ya. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. <laughs> Öpüyorum kızlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Üç oldu.
Hadi bay bay.
Dört oldu.
Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir be kardeşim? Hakikaten burnumun direği sızladı oğlum. Bir tane git siktir git sık içeride lan hayvan. Bu ne pislik ya. Evin içi şu an